Arkadaşlar.
Merhaba Pırıl, bugün bize ne aldın?
Dünkü masallarımız o güzel kitapları.
Kırmızı Küçük Tilki Hikayeleri. Doğan Egmont'un çok şirin resimlerle bezenmiş 4 tane öyküsü.
Anne bunu çok sevmişti.
Evet, ben görür görmez çok sevimli gelmişti bana. Açıp içini okumamıştım ama böyle eğlenen bir aile hayatını anlattığı, günlük hayattan aslında benzer şeyler taşıdığını tahmin etmiştim. O yüzden bunları da aldık. Çeşitleri nelermiş anneciğim? Neler var? Küçük abi olmak kolay değil.
Abi oluyorum.
Evet. Üç kardeşler bunlar.
Abi olmak kolay değil.
En çok bu erkek kardeşlerin arasında geçiyor öyküler. Abi olmak kolay değil. Diğerinde uyumak istemiyor.
Uyumak istemiyorum.
Abiden, evet, Archie uyumak istemiyormuş.
Okula gitmek istemiyorum.
Bu da minik Zenko ile ilgili bir masal. Küçük Zenko kreşe başlıyor ve gitmek istemiyormuş.
Büyümek istemiyorum.
Burada da abi Archie'nin doğum gününü kutlamak istememesi. Çünkü büyümek istemiyormuş ama sonra fikri değişebilir tabii ki. Peki bu dört güzel hikayeden sen bize hangisini anlatmak istersin?
Bunu anlatmak istedim.
Büyümek istemiyor mu anlatacaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Kardeşim. Bugün düşünmeye başlamıştık. Bugün benim doğum günüm. Ama bu doğum günümde büyümek istemiyorum. Hala hala bu doğum günümde 3 yaşında kalmak istiyorum diye düşünmüştü. Arkadaşlarım bu büyümeyi çok seviyorlar. Ama ben büyümeyi hiç sevmiyorum. Benim abim bile diye düşünmeye başladım. İstemiyorum diye düşünmüştü. Arkadaşım 8 yaşına girmiş olabilir. Kardeşim de 4 yaşına girmiş olabilir. Ama ben 8 yaşına girmek istemiyorum demişti abisi. Ben oyuncaklarımla oynamak istiyorum demişti. Ben önce oyuncaklarımı toplayayım. Ben oyuncaklarımı toplayacağım demişti. 2 tane Lego parçasından koymuştu. Bir tane oyuncak arabasından koymuştu. 2 tane blok oyuncağından koymuştu. Bir tane topunu koymuştu. Ve en sevdiği ve biraz kurabiye almıştı yanına.
Ve en sevdiği tavşan oyuncağını almıştı. Bütün herkesten gizli gizli koşa koşa ağaca tırmanmaya gitmeye başlamıştı. Ve ağaca tırmanmıştı. Az sonra Thomas annesi bir de annesinin arkadaşıyla konuştuğunu görmüştü. Bu geyik arkadaşıydı. Bir gün oğlunun pastasını güzelce düzenleyelim demişti annesi. Arkadaşının annesi. Uf, neden böyle bir şey yapıyorsunuz diye düşünmüştü içinden. Ve sonra da yavaşça aşağı inmeye başlamıştı ağaçtan ama babası fark etmişti. Ya baba, ya baba demişti. Doğum günü partine kutlu olsun, iyi ki doğdun demiş. Ve sonra birden kapıdan iyi ki doğdun diyen bütün herkesi karşılamıştı. Birlikte içeri girmişlerdi. Bir örtü vardı. Bu örtüyü çektiklerinde birden içinden kütükler çıkmıştı. Bu ne olabilirdi? Bir ağaç ev yapacaklardı aslında bu kütüklerle. Önce bu güzel, eğlenceli doğum gününü kutlamışlardı. Ve sonra da ağaç evini yapmışlardı. Bu balon çok... Ve sonra da arkadaşı bir balon vermişti. Teşekkür ederim demişti. Puantiyeli ve mor bir balondu o.
Aslında büyümenin kötü bir şey olmadığını, güzel bir şey olduğunu öğreniyor.
Bu puantiyeli vermişti. Artık ne güzel, ne güzel bir şey olduğunu anlamıştı büyümenin.
Evet anneciğim, çok güzel, teşekkür ederiz. Ben de hangisini seçsem? Abi olmak kolay değil seçeceğim. Burada bir şey bayağı hoşuma gitti.
Biliyordum seçeceğini.
Burada bir olay çok hoşuma gitti, o yüzden.
Ne var işte?
Söyleyeceğim şimdi. Babalarım mor salkımın altında sakince çalışırken Archie ile Zenko bahçede bağırışıyordu. Beni rahat bırak diye bağırdı Archie. Archie büyük olan, Zenko da küçük. Seninle oynamak istiyorum. Oyunumu bozdun. Seni işe yaramaz. Neler oluyor diye sordu babaları. Zenko inşa ettim. Koca şehri yıktı diye bağırdı Archie öfkeyle.
Aa evet, mutsuz olduğunu anlıyorum ama sanırım kardeşin seninle oynamak istemiş. Oyun oynamadı, her şeyi yıktı. Zenko ise ağlayarak tekrarlıyordu. Ben Archie ile oynamak istiyorum. Sen oyun oynayamıyorsun, her şeyi bozuyorsun, beni rahat bırak, dedi Archie. Babaları bilgisayarın başından kalktı, gidip hamağa oturdu. İkiniz de buraya gelin, dedi. Zenko hemen babasının kollarına koştu. Archie kararsızdı. Öyle öfkeliydi ki ellerini yumruk yapmış dişlerini sıkıyordu. Babasının ne yapmaya çalıştığını gayet iyi biliyordu. Onları barıştırmak istiyordu. Ama o barışmak istemiyordu işte. Kızmıştı. Çok kızmıştı ve Zenko'yu affetmesi söz konusu olamazdı. Hadi gel yanıma küçük kuçu, dedi babası gülümseyerek. Archie duraksıyordu. Sonunda gitti. Kollarını kavuşturup Zenko'ya bakmadan babasının yanına oturdu. Hamak usulca sallanıyordu. Zenko, sanırım Archie'ye söylemek istediğin bir şey var. Evet, onunla oynamak istiyorum. Başka bir şey söylemek istiyordun galiba. Evet, özür dilerim Archie. Hayır, bilerek yaptın. Babaları kulağına bir şeyler fısıldayınca Zenko kalkıp eve doğru gitti. Sonra babası kolunu Archie'nin omzuna doladı. Abi olmak her zaman kolay değil, dedi usulca. Archie'nin gözünden yaşlar süzülmeye başladı. İsteyerek yaptı, biliyorsun, diye mırıldandı ağlayarak. Hoşuna bile gitti. Seni en çok bu mu üzdü Archie? Evet galiba, diye burnunu çekti küçük tilki. Zenko elinde kocaman bir bardak limonata ve güzel bir pembe pipetle geri geldi. Al Archie, sana getirdim. Üzgün olduğumu biliyorsun. Ben canavar olunca her şeyi yıkabiliriz sanıyordum. Archie birden olan biteni anladı. Önceki gün canavarcılık oynarken çok eğlendikleri doğruydu. Bol bol da gülmüşlerdi. Bir önceki gün canavarcılık oynamışlar ve orada her şeyi yıkmışlar. Küçük kardeş de bu oyunun devam ettiğini düşünüyormuş. Olay o yani. Ama bu aynı şey değildi. Ben her şeyi inşa etmiştim ve yaptıklarımı Zora'ya gösterecektim. Fotoğrafını çekip büyük anne tilkiye de göndermek istiyordum. Yeniden inşa etmene yardım edebilirim, diye önerdi Zenko. Ben de, dedi babaları da. Sen bize ne yapmamız gerektiğini söyle yeter. Artık gerçekten ne olduğunu anlayan Archie'nin öfkesi geçmişti. Hatta içinden gülmek geliyordu neredeyse. Peki, daha güzelini yapalım o zaman. Anneleriyle Zora öğleden sonra eve döndüğünde bahçede tahta küplerden ve boyalı kartonlardan yapılmış devasa bir şehir buldular. Şehirde gezmek için bir spagetti kavanozu, üzeri yeşil bir örtüyle örtülerek tepe yapılmış yuvarlak, kabarık bir yastık ve nehir olarak kullanılmış mavi şal da vardı.
Harika dedi heyecanlı anneleri. Üçümüz birlikte yaptık ve tepe fikri de Zenko'ya aitti dedi Archie. Artık büyük anne tilki için fotoğraf çekmenin zamanı gelmişti. Hepsi poz verdi ve anneleri fotoğraflarını çekti ve hop diye gönderiverdiler. Az sonra büyük annelerinden fotoğraflı bir yanıt gelmişti bile. Şehir harika olmuş. Ben de Lizbon'dayım. Yedi tepeli şehirde. Birden anneleri Zenko'nun eve doğru koştuğunu gördü. Zenko nereye gidiyorsun? Başka yastıklar bulmaya. Yedi tepe yapmak için onlara ihtiyacımız var. Çok sevimliler değil mi?
Evet.
Almaya değen kitaplarda iyi ki almışız bu Kırmızı Küçük Tilki masallarını. Siz de sevdiyseniz siz de okuyabilirsiniz.
Bye bye.